Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere kaynar suyla hazırlamış olduğum kütür kütür nefis bir karnabahar turşusu tarifi vermek istiyorum. Tam kıvamında enfes bir turşu oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen yapımına geçiyorum. Malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan göz atabilirsiniz. Şimdi hemen detaylarına geçelim. Ben böyle büyük boy bir karnabahar kullanacağım turşum için. Öncelikle karnabaharımı şöyle yıkadım dış kısmını güzelce. Daha sonra dallarını keserek ayıracağım. Çok fazla böyle iri iri olmasın. Çok da böyle ufak ufak parçalamayın. Şöyle elle tutulabilecek kıvamda olursa çok daha güzel olur. Böyle ayırdıktan sonra bir kez daha yıkayacağız. Bir sirkeli suda bekletirseniz çok daha güzel olur. Arasındaki pislikler, tozlar gitmiş olur. Ben karnabaharlarımı dallarını böyle ayırdıktan sonra geniş bir leğenin içerisine aldım. Üzerine sirkeli su koyup şöyle 1-2 saat beklettim. Bu şekilde dediğim gibi çok daha iyi oluyor. Daha sonra bol suda güzelce yıkayıp suyunu süzdürmesini sağladım. Evet, şimdi yanında kullanacağım 4 tane büyük boy havucum var. Şöyle 2 diş sarımsağım var. Sarımsaklarım böyle iri iriydi. Ben onları şimdi biraz doğrayacağım. Eğer sarımsaklarınız böyle küçük küçükse doğramanıza gerek yok. Benimkiler oldukça büyüktü. O yüzden şöyle biraz doğramak istiyorum. Turşumda kullanacağım havuçlarımı da böyle kesme aparatları var tırtıklı. Onlarla kestim böyle hafif verev olacak şekilde. Böyle bir aparatınız yoksa bıçakla tabii ki düz düz olacak şekilde de kesebilirsiniz. Ben biraz böyle görüntüsünün güzel olmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Evet, şimdi turşumu korumak için böyle 1 kiloluk cam kavanoz kullanacağım. Mutlaka cam kavanoz olması gerekiyor. Çünkü kaynar suyla hazırlayacağız bu turşuyu. Turşularımızın taban kısmına şöyle birkaç diş sarımsak koyalım. Daha sonra karnabaharlarımızı yerleştirmeye başlayalım. Biraz elinizle ara ara bastırın ki aradaki boşluklar dolsun ve çok fazla da yer kaplamasın. Çünkü bir haşlama işlemi yapmıyoruz veya farklı bir işlem yapmadığımız için karnabaharlar şu anda oldukça diri. O yüzden böyle elinizle ara ara bastırmanız önemli. Evet, şöyle bir kısmını doldurdum kavanozumun. Şimdi aralarına havuç ilave edeceğim. Aralarına, kenarlarına gelecek şekilde yerleştirebilirsiniz. Havuç da hem güzel bir lezzet katıyor hem de böyle bir renk katıyor. Tabii ki koymaya da bilirsiniz ama dediğim gibi bence çok güzel oluyor görüntü olarak da. Yanında lezzet olarak da gayet güzel yakışıyor. Evet, bu şekilde elimle yine ara ara hafif hafif bastırıyorum boşluklarını tamamen doldurmak için. Yine aynı şekilde karnabaharla şöyle biraz daha dolduracağım. Tekrar bir sıra daha havuç koyacağım.
Turşularımızı bu şekilde hazırlarken mutlaka ocakta da kaynar suyumuz hazır olsun. Ocakta fokur fokur kaynayan su ilave edeceğiz üzerine. Kaynar suyla erir mi, kötü olur mu diye kesinlikle düşünmeyin. Aksine kaynar suyla daha güzel turşularınız olacak. Hem kapak da tutuyor arkadaşlar. Yani hazırlamış olduğunuz turşuların kapağı sıcak suyun etkisiyle tutuyor, vakumlanıyor ve daha uzun süreli bir şekilde turşularınızı muhafaza edebilirsiniz. O yüzden mutlaka bu esnada ocakta suyunuz hala kaynar vaziyette olsun. Evet, bu şekilde turşularımı tamamladım. Ben 4 tane kavanoz doldurdum. Her bir kavanozun bir tanesine bir yemek kaşığı dolusu iri tuz koyuyoruz. Yemeklik tuz kesinlikle olmaz. Turşuluk, salamuralık iri tuz kullanmanız gerekiyor. Evet, şimdi her bir litrelik cam kavanozun bir tanesine birer çay kaşığı limon tuzu, birer çay kaşığı da toz şeker koyuyoruz. Lütfen verdiğim ölçülere sadık kalarak hazırlayın. Bu şekilde tam kıvamında nefis bir turşu yapmış olursunuz. Şimdi her bir litrelik cam kavanozun bir tanesine bir çay bardağı üzüm sirkesi koyuyorum. İsterseniz elma sirkesiyle de tabii ki hazırlayabilirsiniz. Eğer çok aşırı sirkeli seviyorsanız sirke oranını biraz daha artırabilirsiniz. Ama bence bir çay bardağı 1 litreye tam denk geliyor. Çok fazla aşırı yoğun sirkeli olmuyor. Şimdi ocakta kaynayan suyumuz vardı. Şu an hala fokur fokur kaynıyordu. Altını kapattım ve hemen şişelerimi sıcak suyla, yani kaynar suyla tamamlayacağım. Bu şekilde turşularınız kısa sürede olacak ve kapakları da tuttuğu için daha uzun ömürlü olacak. Mutlaka kaynar su olacak arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu turşuyu plastik şişelerde hazırlayamazsınız. Çünkü kaynar suyla hazırladığımız için plastik şişe eriyecektir. O yüzden bunu bana çok fazla sorulduğu için tekrar bu videoda belirtmek istiyorum. Mutlaka cam şişe kullanıyoruz. Cam kavanoz kullanıyoruz. Evet, sıcak suyla tamamladım. Şimdi hiç kullanılmamış yeni bir kapakla şöyle iki geri bir ileri olacak şekilde kapaklarımı sıkı bir şekilde kapatacağım. Ve temiz bir bezin üzerine ters çevirip bir gece bu şekilde bekleteceğim. Bu şekilde şişelerimiz vakumlanacak. İçindeki kaynar suyun etkisiyle ve asidin etkisiyle kapaklar tutuyor ve dediğim gibi serin bir ortamda uzun süre turşularınızı muhafaza edebilirsiniz. Evet, son şişemi de kapatıyorum. Mutlaka kapaklarınız yeni kapak olsun. Eski kapak kullanmayın, daha garanti olsun.
Evet, şişem şu an oldukça sıcak. Hemen şöyle temiz bezin üzerine şişelerimi şöyle bir sallıyorum. Tuzunun, sirkesinin, limon tuzunun güzelce birbirine karışması için bir çalkalayın. Daha sonra hiç vakit kaybetmeden hemen kapaklar alta gelecek şekilde bezin üzerine yerleştirelim. Ve üzerini bir sofra beziyle kapatacağız ve bir gece bu şekilde bekleyecek. Ertesi gün şişelerinizi kontrol edebilirsiniz. Kapaklar zaten içe doğru hafif çökmüş oluyor. Çökmeyen kapaklar da olursa hiç problem değil. Buzdolabına kaldırabilirsiniz. Onları daha önce tüketirsiniz sadece. Ama kapaklar tuttuysa dışarıda uzun süre muhafaza edebilirsiniz bu turşuyu. Evet, şimdi üzerini kapatıyorum ve bir gece bu şekilde bekleyecek. Üzerini kapattığımız için o sıcak uzun süre soğumuyor ve daha kısa sürede vakumlanıyor. Evet, turşularımı ertesi gün kontrol ettim. Kapakları çok güzel bir şekilde tutmuş. Ve şöyle 4-5 gün bekledikten sonra bir tanesini sizler için açtım. Hemen yakından göstermek istiyorum. Yaklaşık 10 gün 15 gün sonra tamamen turşularınız olmuş olacaktır. Ama ben şöyle 4-5 gün sonra çekim yaptığım için mecbur açmak zorunda kaldım. Bir tanesini açtıktan sonra da hemen buzdolabına kaldırdım ve 3-4 gün içinde buzdolabında da oluyor zaten. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Nefis bir turşu oluyor gerçekten. Eğer daha önce karnabahar turşusunu denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel. Yapımı da oldukça pratik bir turşu tarifi. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Daha bunun gibi birçok turşu tarifini sayfamda bulabilirsiniz. Renkli karnabahar turşusu da daha önce eklemiştim. Videonun sonuna da ekleyeceğim. Ona da göz atabilirsiniz. O da muhteşem oluyor gerçekten. Umarım bu turşumu da dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.